Evet, Mert Hoca'nın soru bankasından bir soru. Şimdi soru bana ne soruyor abi? Kaç farklı şekilde kutulara yazılabilir? Abi direkt bunu gördüğün anda bu permütasyon sorusudur deyip ona göre işlem yapacaksın. Bu kadar. Tamam mı? Çünkü sana görüntü soruyor. Tamam. Bu önemli yani. En azından neye göre hareket edeceğini bileceksin. Mesela atıyorum üslü sayı gördüğün zaman üslü sayı sorusu olduğunu anlayabiliyorsun falan ya da diğer konular. Ama bunu bir tık anlaması zor olabiliyor. Buradaki ipucuya bakabilirsin. Kaç farklı şekilde diyorsa, kaç farklı şekilde seçilebilir diyorsa kombinasyon, ama yazılabilir diyorsa yani bir görüntü, bir dizilişten bahsediyorsa o zaman permütasyon. Her neyse şimdi ne diyor? birden dokuza kadar olan rakamlardan bazıları. Şimdi çift sayılar birden dokuza kadar olan iki, dört, altı ve sekiz. Tek sayılarda bir, üç, beş, yedi ve dokuz. dört tane çift sayı, beş tane tek sayımız var. Çift sayılar alt alta gelecek ve tamamı kullanacak diyor. Bana iki tane şart söylemiş abi. Bak bu iki şartı kullanacağım. Şimdi diyorum ki çift sayılar şöyle olsun. Şöyle de olabilir bu arada. Onu zaten permütasyonla halledeceğiz. O gelebilecek görüntüleri zaten permütasyonla hallediyoruz. Şimdi şu anda temsili abi şu şekilde olsun. Tamam, yan yana bunları dizmiş olalım ve alt alta. Tamam mı? Hatta şöyle yapalım abi. Yan yana demiyor ya, temsilinde de öyle bir şeye yer vermeyelim. Şöyle olsun. Tamam, sonuçta alt alta olacak demiş. Yan yana olmaları gerekiyor diye bir şey dememiş. Şimdi o zaman buralara da tek sayılar gidecek. Şimdi abi bir kere bu dört tane çift sayı kendi aralarında dört faktöriyel permütasyon yapacak. Nasıl? Mesela ilk başta burada iki, burada dört, burada altı, burada sekiz var ya. Diğer görüntüde burada mesela dört olur, burada altı olur, burada iki olur, burada yine sekiz olur mesela. Yani yine bir farklı görüntü oldu. Bir tanesi bile değişse, yer değiştirirse yeni bir farklı görüntü oluşmuş oluyor. Bunları tek tek saymamıza gerek yok zaten. Permütasyon yapıyoruz. Ee, o yüzden direkt diyorum ki dört faktöriyel buradan e, görüntü gelir. Farklı görüntü gelir. Sonra abi iki tane tek sayıları koyabileceğimiz yer var. Ama elimizde beş tane tek sayı var. Nedir abi? beş tane eleman var ve bunları ikili bir şekilde dizeceğiz. beşin ikili permütasyonu. Yani beş, iki. Yani beşi iki kez açacağım. beş çarpı dört. Bu da şuradan geliyor. Yani hani bu beş faktöriyel, onu da hemen göstereyim. beş faktöriyel bölü beş eksi iki faktöriyel üç faktöriyel demek ki bunun formülü. E abi sen bunu açtığın zaman beş çarpı dört çarpı üç faktöriyel bölü üç faktöriyel dediğin zaman zaten bunlar gidiyor. Dolayısıyla aslında bunu kısa yoldan şöyle yap- yapabilirsin. Direkt burada iki yazıyor ya. beşi iki kez açacağım demek aslında. Çünkü diğer açtığında alttaki zaten birbirini sadeleştiriyor. O yüzden bunu beş çarpı dörtü yirmi olarak ifade ettim. Direkt yirmi yazalım. Bitti mi peki abi? Bitmedi. Ee, ne var başka? Abi Ee, bunlar sütun olarak da yer değiştirebilir. Bak çift sayılar kendi aralarında yer değiştirdi. Tek sayılar tamam beş çarpı dört falan ama bunlar bak bunları paket haline getirirsen şöyle üç tane e, eleman var ve üçlü dizilişini yapacağım diye düşünürsen ne olur abi? üç faktöriyel olur. Ama bunlar aynı olduğu için çiftler iki faktöriyele bölersin. Yani bunların kendi arasında e, farklı görüntü elde etmesi bir anlam ifade etmeyeceği için onu total permütasyondan, total görüntüden çıkartıyorsun, çıkartıyorsun bölme yaparak. Buradan altı bölü ikiden üç geldi. Yani toplam e, dört faktöriyel. Şunu nasıl yapalım? yirmi yazmak mantıklı olmadı bu arada. Çünkü bana cevaplarda, e, şıklarda direkt permütasyon sormuş. Şöyle yapalım. dört faktöriyel çarpı beş çarpı dört çarpı üç. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? İşte burada ee, şu kısmı on iki desek, bunu altı iki olarak düşünsek, altıyı başa koyduk, beşi buraya koyduk, dört faktöriyeli buraya koyduk. Bak dört faktöriyel kullandık, beşi kullandık, altıyı kullandık, geriye de iki kaldı. O zaman ne oldu? Burası zaten altı faktöriyel çarpı iki. altı faktöriyel çarpı iki, toplamda altı faktöriyel çarpı iki farklı dizilim yapılabilir. Kaç farklı şekilde kutulara yazılabilir? altı faktöriyel çarpı iki. Cevap B şıkkı. Güzel.